Vay be. Amerika açık oynanıyor zannediyorum aşağıdan, biliyor musun?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir'den yepyeni paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncumuzun bugünkü yepyeni paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Golf oynarken muhteşem paylaşımlar yayınlayan oyuncumuzdan eğlenceli video paylaşımlar geldi. Yepyeni karelerini de paylaşan oyuncumuzdan kedilerinden ve köpeğinden de eğlenceli video paylaşımlar geldi. Sizler için bu görüntüleri yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir'den yeni paylaşımları kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.